Dijital Güvenlik Platformu kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte hotspot nasıl kullanılır, hotspot neye denir, acaba güvenlik açıkları var mı, nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunları konuşacağız. Öncelikli olarak hotspot nedir sorusuyla başlayalım. Hotspot şu anlama geliyor. Wi-Fi üzerinden sağlanan internet bağlantısı. Tabii ki bu internet bağlantısı kamuya açık alanlardaki internet bağlantısı olarak ifade edilebilir. Örneğin bir kafeye gittiniz, bir restorana gittiniz. Wi-Fi'yi istediğiniz zaman işte o zaman o mekanın hotspot'una, yani Wi-Fi'ine bağlanmak istiyorsunuz. Dolayısıyla bir hotspot ağına bağlanarak bir internet bağlantısı, bir Wi-Fi bağlantısı elde etmiş oluyorsunuz. Ancak bunun farklı bir boyutu daha var. O da akıllı telefonlarla beraber gelen kişisel erişim noktası özelliği. Özellikle çok fazla bunu kullanıyoruz ve internet bağlantısı olmadığı noktada hemen gidip kendi hotspot'umuzu açıp kendi bilgisayarımızdan veya tablet bilgisayarımızdan veya arkadaşlarımızla internetimizi paylaşıyoruz. Buna da hotspot deniyor. Ve günlük hayattaki en büyük karşılığı ise yine akıllı telefonlardan paylaşılan hotspot bağlantısı olarak ifade edebiliriz. Peki hotspot bağlantısını nasıl aktif hale getiriyorsunuz? Biraz bunlardan bahsedelim bence. Nasıl bağlanacaksınız hotspot ağlarına? Şimdi akıllı telefonlardan biraz önce bahsettik. iPhone'unuz varsa ayarlara giriyorsunuz. Kişisel erişim noktasını aktif hale getiriyorsunuz ve çok kolay bir şekilde bağlantınızı sağlıyorsunuz. Bilgisayara veya arkadaşlarınızla yine kendi internet bağlantınızı paylaşabiliyorsunuz. Burada tabii dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi parola. Yine parolayı da bu aktif hale getirilen ekran üzerinden parolanızı yazabiliyorsunuz. Peki Android işletim sistemlerinde nasıl? Android işletim sistemlerinde ayarlara giriyorsunuz. Bağlantılar seçeneğine tıklıyorsunuz. Sonrasında mobil erişim noktası ve internet paylaşımı seçeneğine geldikten sonra mobil iletişim noktası seçeneğini aktif hale getiriyorsunuz ve dolayısıyla bundan sonra sizin akıllı telefonunuz üzerinden bir internet paylaşabilmeniz mümkün oluyor. Şimdi şu konuya gelelim. En önemli konulardan bir tanesi, biraz önce bahsettim ama yine üzerine tekrar tekrar söyleyelim. Şifre oluşturmak. Yani şifresiz bir hotspot bağlantısını akıllı telefonlar üzerinden kesinlikle ve kesinlikle paylaşmayın. Telefonun adıyla şifreniz aynı olmasın. Çünkü bu hotspot bağlantıları çevredeki diğer cihazlar tarafından tıpkı bir Wi-Fi modemde olduğu gibi görüntülenebiliyor. Yani cihazınızın ismiyle şifreniz aynı olduğu zaman başka kişiler de yine sizin Wi-Fi hotspot noktanıza bağlanabiliyor. Ve bu bağlantılar gerçekleştirdikten sonra ekranınızın, mesela iPhone'larda ekranınızın sol üst köşesinde bir mavi simge çıkıyor. Mavi simge çıktığı zaman sizin internetiniz paylaşılmış olduğunu gösteriyor. Bunu da söyleyelim. Bunlar kablosuz bağlantı yöntemi seçenekleri de aynı zamanda tabii ki kablolu bağlantılarda gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da yine öne çıkan konulardan bir tanesiydi. Ve hotspot bağlantılar güvenli mi? Şuradan başlayalım. Eğer bir restorana gittiğiniz zaman, bir kafeye gittiğiniz zaman sizin hotspot bağlantınız büyük olasılık güvensiz. Yani sizin internetinizi, yaptığınız işlemleri, hatta web kameranızı bile açılan durumlar olabiliyor ve bunun da daha önceki videolarda açıklamasını yapmıştık. Halka açık Wi-Fi'larda internet bağlantısı ne gibi problemler çıkarıyor demiştik ve bunun da cevaplarını paylaşmıştık. İşte bu yüzden mekanlardaki, restoranlardaki, kafelerdeki hotspot bağlantılarına bağlanırken mutlaka ve mutlaka dikkatli olmanız gerekiyor. Çok güvendiğiniz bağlantılara bağlanmanız gerekiyor ve biraz önce de söyledik, akıllı telefonlardan hotspot bağlantısı gerçekleştirmek daha güvenli. Yani kendi cihazınıza, kendi bilgisayarınız ve tabletiniz üzerinden bağlanmak güvenli. Peki bu bağlantıları kimlerle paylaşmalıyız? En önemli konulardan bir tanesi de bence bu. Çünkü güvendiğiniz kişilerle bu bağlantıları paylaşmanız gerekiyor. Şundan bahsediyorum. Eğer gerçekten yoldan geçen birisi size bir internetinizden biraz kullanabilir miyim dediyse burada bence şüphelenmeniz gerekiyor ve kesinlikle ve kesinlikle bağlantınızı paylaşmamanız gerekiyor. Çünkü bu kişinin yapacağı bir suç unsuru sizin hattınız üzerinden sunuculara gittiği için dolayısıyla bu suç da size kalabilir. Yani bir belki sosyal medyada küfür olabilir veya benzer bir şekilde bir dolandırıcılık olabilir, bir banka hesabını hacklemek olabilir gibi pek çok konu başlığı aslında aklımıza geliyor. Bu yüzden hotspot bağlantınızı da kesinlikle ve kesinlikle güvenmediğiniz kişilerle paylaşmayın. Tanıdığınız kişilerle paylaşın, eşinizle, dostunuzla paylaşın. Onun dışında kimseyle paylaşmayın. Evet, Dijital Güvenlik Platformu'nun bu bölümünde sizlerle birlikte hotspot bağlantı nedir, nasıl yapılır ve nasıl güvenli olur sorularına cevap vermeye çalıştık. Dijital Güvenlik Platformu'nda yeni nesil teknolojileri anlatmaya ve bu teknolojiler üzerindeki güvenlik önlemlerini konuşmaya devam edeceğiz.